İhlas kurtarır. Kurtuluş kişinin ihlasını koruyabilmesindedir. Bunun tersi ne demek? Kişi ihlasını kaybettiği zaman artık kurtuluştan uzaklaşıyor demektir. Kişi kalbiyle olan yolculuğunu, ki buna ihlas diyoruz, buna samimiyet diyoruz, sürdürdüğü sürece hem kendi saygınlığını, kişinin kendi kendine şöyle aynaya bakarken saygınlığını sürdürmüş olur, hem de Allah Azze ve Celle katında itibarı, değeri olur. Yoksa kişi kendisiyle zıtlaştığı zaman aynada bile bakarken öyle diyorsun ama sen de şöylesin diye bir dünya kendisine söz söyleyecek bir durumda kalır. Allah Azze ve Celle kalbimizle yekpare, onunla barışık bir halde canımızı teslim etmeyi, böylece ölmeyi bize nasip etsin. Çünkü buyurdu ki diğer herkes zayi olur, herkes kaybeder ancak selim bir kalp ile, yani sağlıklı bir kalp ile Cenab-ı Hakk'a ulaşanlar kurtarırlar. Estaizu billah, illa men atallaha bi kalbin selim. Ancak selim bir kalp ile Cenab-ı Hakk'a ulaşanlar, onlar kurtulanlardır. Ama kalbin selameti, kalbin o sağlıklı fıtrattan gelen yaratılmış, o yumuşacık Allah'ın kelamıyla, Allah'ın kitabıyla yumuşayan, çünkü Cenab-ı Hak dedi ki bizim bu indirdiğimiz kitabımız تَقْشَعِرُّ مِنْهُ جُلُودُ الَّذ۪ينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ ثُمَّ تَلِينُ جُلُودُهُمْ وَقُلُوبُهُمْ اِلَى ذِكْرِ اللّٰهِ. Öyle ki ta deriden başlar ve kalbine kadar onu yumuşatmaya başlar. O kalp yumuşadı mı kişiyle böyle buluşur. O kişi mutlu ve müsterih olmaya başlar. Kalbi sertleşen, kalbi katılaşan, kalbi diken gibi olan kimselerin kendileriyle daha iç dünyalarında bir huzurları olmadıkları için dıştan dışa kafirlerin mutlu gibi gözüken halleri kalpleriyle olan zıtlaşmalarından ötürü aslında özünde rahatsızlık, özünde sıkıntı barındırmaktadır. O bakımdan kişi kalbiyle yolları ayırdıysa onun ne dünyası huzurludur ne de ahireti huzurlu olur. Ama kişi kalbiyle beraber yürüyor ise, yani biz buna samimiyet sahibi ise, ihlaslı ise diyoruz, bu dünyada eline çok bir şey geçmese de zaten geçmesi beklenen şey ahiret yurdudur. Cenab-ı Hakk'ın sonsuz hayatta vaat ettikleridir. İhlas ve samimiyet ancak bu vaade tutunanların başarabildiği bir şeydir. Bu vaadi ikinci planına atanların tamamı dünyevi bir hedefi bunun yerine koydukları zaman ihlası kaybetmekle karşı karşıya kalırlar. Bundan Allah Azze ve Celle'ye sığınırız.